Merhaba sevgili dörtler, Uzman Öğretmen kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Artık dönemin sonuna doğru yaklaşırken matematik dersinde son birkaç konumuzdan bir tanesi, önemli konulardan ve eğlenceli konulardan bir tanesi çevre ölçme problemlerini birlikte çözelim arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, birinci sorumuz kek bir soru, ısınma sorusu diyebiliriz. Bakalım bir kenar uzunluğu 17 metre olan kare biçimindeki tarlanın çevre uzunluğu kaç metredir diye sormuş bize arkadaşlar. Çok kolay bir soru olduğunu söylemiştim. Karemizi hatırlayalım. Karemiz neydi arkadaşlar? Dört kenarı birbirine eşit bir dörtgendi değil mi? Yani bir kenar uzunluğu 17 metre ise karenin bütün kenar uzunlukları neydi? 17 metre idi. Peki bir karenin çevre uzunluğunu nasıl buluyorduk arkadaşlar? Çevre uzunluğunu tabii ki bütün kenarlar birbirlerine eşit olduğu için 4 tane bir kenar uzunluğundan, yani 4 çarpı kenar uzunluğundan buluyorduk. O zaman arkadaşlar tarlamın çevre uzunluğunu hemen kolayca nasıl bulabilirim? 4 çarpı 17'den bulabilirim. 4 kere 7 28, 28'in 8'i elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde vardı 6. 68 metre imiş arkadaşlar bir kenar uzunluğu 17 metre olan kare tarlanın çevre uzunluğu. Hemen ikinci sorumuza bakıyoruz. Bir dikdörtgenin kısa kenarı 23 santimetre, çevre uzunluğu 134 santimetredir. Uzun kenarı kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, dikdörtgenimizi hatırlayalım. Dikdörtgenimizde neydi? 2 tane kısa kenar, 2 tane de uzun kenar vardı değil mi? Kısa kenarlar karşılıklı birbirine eşit, uzun kenarlar da karşılıklı birbirine eşitti. Ve bir dikdörtgenin çevre uzunluğunu nasıl buluyorduk? 2 tane kısa kenar, yani 2 çarpı kısa kenar uzunluğu, kısaltıyorum, kısa kenar uzunluğu artı 2 çarpı uzun kenar uzunluğundan buluyorduk. Bir şeklin çevre uzunluğu neydi arkadaşlar? Bir köşemden başlıyorum, tekrar aynı köşeye gelene kadar kenar uzunluklarının toplamına ben çevre uzunluğu diyordum. Yani burada 2 tane uzun kenar, 2 tane de kısa kenar olmuş oluyor. O zaman arkadaşlar bir dikdörtgenin kısa kenarı 23 santimetre ise, yani şurası 23 santimetre, burası da 23 santimetre ise, çevre uzunluğu da 134 santimetre ise arkadaşlar, ben uzun kenarı nasıl bulurum? Tabii ki önce kısa kenarları içerisinden çıkarırsam geriye ne kalır? Sadece uzun kenarlar kalır. O zaman ne yapıyorum? Kısa kenarlarımı içerisinden çıkarmak için 23 çarpı 2'den kısa kenarların toplamını buluyorum. 2 kere 3 6, 2 kere 2 4. 46 santimetre imiş kısa kenarların toplamı.
Uzun kenarların toplamını bulmak için çevre uzunluğundan yani toplam uzunluktan ne yapacağım? Kısa kenarlar toplamını çıkarıyorum. 134'ten 46'yı çıkarıyorum. 4'ten 6 çıkmaz. Komşuya gittim, bir onluk aldım. 14'ten 6 çıktı. 8 burada kaldı. 2. 2'den 4 çıkmaz. Yine komşuya gidiyorum. 12'den 4 çıktı. 8. Burada 0 kaldı. 0 yazmama gerek yok. Yani arkadaşlar 88 santimetre neymiş? 2 tane uzun kenar uzunluğuymuş değil mi? 2 tane uzun kenar uzunluğumsa 2'ye bölerek bir uzun kenarın uzunluğunu bulabilirim. 88 bölü 2, 8'de 2, 4 kere var. 4 kere 2, 8. 8'den 8 çıktı 0. 8'i aşağı indiriyorum. 8'de 2 yine 4 kere var. 4 kere 2, 8. 8'den 8 çıktı 0. Yani arkadaşlar uzun kenar uzunluğu neymiş? 44 santimetre imiş dikdörtgenimin. Evet, üçüncü sorumuzda bir şeklimiz var. Sorumuzu okuyalım. Dikdörtgen biçimindeki bahçede mandalina ağaçları dışındaki tüm ağaçlar dikdörtgensel bölgelere dikilmiştir. Verilen uzunluklara göre mandalina ağacı dikili bölgenin çevre uzunluğu kaç metredir diye sormuş bize arkadaşlar. Bakın diyor ki mandalina ağaçlarının dikili olduğu yerler dışındaki diğer yerler hepsi dikdörtgensel bölge diyor. Yani bize buradan şunun ipucunu veriyor arkadaşlar. Karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Ve buradan diyor ki mandalina ağacı dikili bölgenin çevre uzunluğu kaç metredir? Mandalina ağacı dikili alan arkadaşlar neresi? Şuradan başlıyorum. Şura, şura, şura. Kenarların uzunlukları toplamı bana neyi verecek? Çevre uzunluğunu verecek değil mi? Bunların, bu kenarların uzunluklarını bulup hepsini topladığım zaman çevre uzunluğunu bulabilirim. Şimdi bana verilen sayılardan arkadaşlar kenar uzunluklarından mandalina kısmını bulmaya çalışacağım. 5 metre ise burası arkadaşlar elma dikili alanda burası da 5 metredir değil mi? Çünkü buranın dikdörtgensel bölge olduğunu söylemişti bana. Burası 12 metre ise burası da nedir? Yine 12 metredir. O zaman mandalina dikili alanların arkadaşlar bir kenar uzunluğunu buradan kolaylıkla bulmuş oldum. Hemen şurayı da bulmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar burası tamamı da dikdörtgenseldi. Yani 9 artı 7 toplamı ne oluyor? 16 metre. Burası da ne olacak? 16 metre olacak. 16 metre olması için burası 5 metre ise 16'dan 5'i çıkarıyorum. Geriye kaç metre kaldı? 11 metre. Yani mandalina dikili alanın bu kenar uzunluğunu da bulmuş oldum arkadaşlar. Hemen şuradan da bulmaya çalışıyorum. Bakın burası dikdörtgensel bölgeydi. 6, 12 daha toplamı nedir arkadaşlar buranın? 18 metredir. O zaman hemen karşısındaki bu kenarımda toplamı nedir? 18 metredir. 18 metre ise burası 3 metre ise buraya geriye kalana ne kalıyor?
15 metre kalıyor. Hemen devam ediyorum. Burası 7 metre ise burası da nedir arkadaşlar? Dikdörtgensel bölgeydi değil mi? Bütün ağaçları dikili olduğu alanlar mandalina hariç. O zaman burası 7 metre ise burası da nedir? 7 metredir. Hemen şuradaki kenar uzunluğumu bulmaya çalışıyorum. Bakın arkadaşlar burası 3 metre ise burası da nedir? 3 metredir değil mi? Burası 6 metre ise burasının toplamı da 6 metredir. O zaman 6 metre ise bura 3 metre, geriye kalan bu kısımda nedir? 3 metredir. Bir kenar uzunluğum kaldı arkadaşlar mandalina dikili alanın çevre uzunluğunu bulmak için. Burası 9 metre ise arkadaşlar burada 5 metrem var. O zaman bu alana, bu uzunluğa ne kalıyor? 9 metrenin karşısı yine 9 metre olacağı için burası da 4 metre olacak. Şimdi arkadaşlar bütün kenar uzunluklarımı buldum. O zaman mandalina ağacı dikili bölgenin çevre uzunluğunu nasıl bulacağım? Tabii ki bütün çevresini dolaşarak, bütün kenarların uzunluğunu toplayarak bulacağım. Şu köşeden başlıyorum arkadaşlar. 12 artı, devam ediyorum, 11 artı, devam ediyorum, 15 artı, bu köşede kalmıştım, devam ediyorum, 7 artı 3 artı ve son olarak 4. Başladığım yere tekrar geri döndüm arkadaşlar. Mandalina ağacı dikili bölgenin bütün çevresini dolaşmış oldum ve çevre uzunluğum bana bunları verecek arkadaşlar. Önce birler basamağından toplamaya başlıyorum. 4, 3 daha 7, 7 daha 14, 5 daha 19, 1 daha 20, 2 daha 22. 22'nin ikisi elde var 2. Şimdi onlar basamağıma geçiyorum. 1, 1 daha 2, 1 daha 3. Bunların onlar basamağı yok. 2 de elde vardı 5. Yani arkadaşlar mandalina, pardon metre olacak her biri çünkü metre cinsinden verilmiş. 52 metredir mandalina ağacı dikili bölgenin çevre uzunluğunun, böylece bulmuş oldum. Evet, dördüncü sorumuza bakalım. Çevre uzunluğu 104 santimetre olan bir karenin kesişmeyen iki kenarının uzunluğu 4'er santimetre kısaltılarak bir dikdörtgen elde ediliyor. Elde edilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş. Bakın arkadaşlar, çevre uzunluğu 104 santimetre olan bir kare var. Diyor ki bunun kesişmeyen iki kenarının uzunluğu 4'er santimetre kısaltılarak. Yani arkadaşlar şu kenarla şu kenardan kısaltabilirim veya şu kenarla şu kenardan kısaltabilirim. Çünkü kesişmeyen kenarlar karşılıklı kenarlar. Buradan 4 santimetre, Buradan 4 santimetre olacak şekilde kısaltılıyor ve diyor bir dikdörtgen elde ediliyor. Yani arkadaşlar oluşan yeni şeklim şurası, siyahla çizdiğim yer. Tamam mı? Dikdörtgen elde ettim mi? Evet, elde ettim. Diyor ki elde edilen dikdörtgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor arkadaşlar. Bakın çevre uzunluğu 104 santimetreydi. Ne kadar kısaldı? Buradaki kenarım hala aynı duruyor. Buradaki kenarım da hala aynı duruyor. Yani kısalan kenarım bu kenar ve bu kenar. Buradaki kenarımdan 4 santimetre kısaldı. Buradaki kenarımdan da 4 santimetre kısaldı. Toplamda kaç santimetre kısalmış oldu? 8 santimetre kısalmış oldu. Yani bana yeni çevre uzunluğunu soruyordu ya, elde edilen dikdörtgenin çevre uzunluğunu buradan kolaylıkla bulabilirim. 104 santimetre idi İlk şeklimin kenar uzunluğu toplamı, yani çevre uzunluğu. O zaman 8 santimetreyi içerisinden çıkarıyorum. Çünkü kısalttık değil mi? Ki yeni dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulabileyim. 4'ten 8 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. 14'ten 8 çıktı. 6 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'u hemen direkt buraya yazıyorum. 0 kaldı burada. Yazmama gerek yok. 96 santimetredir arkadaşlar yeni oluşan dikdörtgenin çevre uzunluğu. Evet, soru 5. Her adımının uzunluğu 36 santimetre olan Enes kare şeklindeki bir bahçeyi 100 adımda dolaşabiliyor. Buna göre bahçenin bir kenar uzunluğu kaç metredir diye sormuş. Arkadaşlar bakın, kare şeklinde bir bahçemiz var. Enes her adımında 36 santimetre ilerliyor ve bu bahçeyi 100 adımda tamamlıyor. Buna göre diyor bahçenin kenar uzunluğunu bulalım. Şimdi Enes'in arkadaşlar bir kenar uzunluğunu kolayca bulabilmek için Enes'in bahçenin bir kenarında attığı adım sayısını bulmam gerekiyor. Şimdi toplamını hepsini 100 adımda bitiriyorsa 4 kenarı da birbirine eşit olduğu için bütün kenarlarda aynı adım sayısını atıyordur değil mi? O zaman 4'e bölersem bir kenarda kaç tane adım attığını bulabilirim. 100'ü 4'e bölüyorum. 1'de 4 yok. Onun içerisinde 4. 2 kere var. 2 kere 4 8. 10'dan 8 çıktı 2. 0'ı aşağı indiriyorum. 20'de 4 5 kere var. 5 kere 4 20. 20'den 20 çıktı 0 0. Şimdi arkadaşlar buradan Enes'in her kenarda 25 adım attığını bulmuş oldum. Neden her kenarda birkaç adım attığını buldum? Çünkü bu benim işimi kolaylaştıracak. Çünkü bana diyor ki bir kenar uzunluğu kaç metredir? O zaman ben niye uzun uzun hepsini uğraşayım ki? Bir kenar uzunluğundaki adımı ile ilgilenirim. O zaman 25 adım atıyorsa bir kenarda ve her adımı da 36 santimetre ise 25 tane 36 santimetre olacak değil mi? Bu da bana neyi gösterir? Çarpma işlemi yapacağımı gösterir. 6 kere 5 30, 30'un sıfırı elde var 3. 6 kere 2 12, 3 de elde vardı 15. Onlar basamağıma geçiyorum. 3 kere 5 15, 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde vardı 7. Topluyorum. 0'ı aşağı indiriyorum. 5, 5 daha 10. 10'un 0'ı elde var 1. 1, 7 daha 8. 1 de elde vardı 900 diyor arkadaşlar. Peki bu 900 olan ne? Santimetre. Neden? Çünkü her bir adımı 36 santimetre olduğu için 25 tane 36 santimetre 900 santimetre oldu. Ama bana dikkat edin, sonuçta neyi soruyor? Metre cinsinden soruyor. O zaman ben ne yapacağım? 900 santimetreyi metreye çevireceğim. Hatırlayalım. 1 metremiz arkadaşlar kaç santimetreydi? 100 santimetreydi değil mi? Her bir metrenin içinde 100 tane santimetre vardı. Yani 900 santimetre nedir arkadaşlar? 9 metredir. Yani sonucumuz 9 olacak. Evet, 6. sorumuzda bir şekil görüyoruz. Yukarıdaki şekilde ABC eşkenar üçgen. Bakın şurası eşkenar üçgenmiş. Yani şu kenar, şu kenar, şu kenar uzunlukları birbirine eşit. BCED kare. Yani arkadaşlar şurası BCED kare ise bu kenar bu uzunluktaysa bu da bu uzunlukta, bu da bu uzunlukta, bu da bu uzunlukta. Yani bu kenarların hepsi birbirine eşit ve CFEG dikdörtgen olduğuna göre, yani CE, pardon burada yanlış yazmış, CFGE olacak değil mi? CFGE de dikdörtgen olduğuna göre, yani arkadaşlar burasıyla burası birbirine eşit, burasıyla da burası birbirine eşit diyor. Şeklin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi şeklin tamamının çevre uzunluğunu soruyor bana arkadaşlar. Yani bu şeklin çevresini ben ne yapacağım? Bir kere dolaşacağım. Bütün kenar uzunluklarını toplayacağım ve çevre uzunluğunu bulacağım. Şimdi onun için önce bakın arkadaşlar, burası 5 santimetre ise burası 5 santimetre. Burası 5 ise burası 5, burası 5, burası 5. Bu da eşkenar üçgen olduğu için burası da 5, burası da 5. Ve burası 7 santimetre olduğu için, bu da dikdörtgen olduğu için burası da 7 santimetre. Şimdi arkadaşlar kenar uzunluklarımı bulduğum için kolaylıkla çevre uzunluğumu bulabilirim. Nasıl bulacağım? A köşesinden başlıyorum. Çevresi eşittir. Dolaşıyorum şimdi arkadaşlar. 5 artı 7 artı 5 artı 7 artı 5 Ve artı bir 5, bir 5 daha var. İkisi beraber toplam 10 yazıyorum arkadaşlar. Çünkü yerim çok dar kaldı, sığmayacak. Yani dolaştım, tekrar A köşesine geldim. Bütün çevresini dolaştım mı şeklimin? Evet. Bakın arkadaşlar, şunlar beni ilgilendirmiyor. Neden? Çevre uzunluğu dediği için şeklimin çevresini dolaşıyorum. Yani şimdi çevresini kolaylıkla bulabilirim. 5, 5 daha 10, 5 daha 15, 10 daha 25, 7 daha 32, bir 7 daha 39 santimetre imiş arkadaşlar şeklimin çevre uzunluğu. Evet, 7. soru ve son sorumuz. Kısa kenarı 3 metre 12 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin uzun kenarı kısa kenarının 3 katından 6 santimetre eksiktir. Bahçenin kenarlarına 108 santimetre aralıklarla en çok kaç fidan dikilir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi bakın, bir bahçemiz var. Bahçemiz dikdörtgen şeklinde bir bahçe. Ve sorumda bana diyor ki kısa kenarı 3 metre 12 santimetre ve bahçenin uzun kenarı da diyor kısa kenarının 3 katından 6 santimetre eksiktir. O zaman ben ne yapayım? Uzun kenarı bir bulayım değil mi? Bana uzun kenarı bulmanın yolunu göstermiş. Şimdi arkadaşlar bakın, kısa kenar 3 metre 12 santimetre ise ben bunu daha kolaylaştırmak için hepsini birden santimetre cinsine çevirmek istiyorum. 1 metrem 100 santimetreydi değil mi? 1 metre 100 santimetre ise 3 metre 300 santimetre midir? Evet. 300 santimetre ise 300 santimetre burada. 12 santimetre de burada. Toplamda 312 santimetredir kısa kenarlarım. Uzun kenarımı şimdi buradan kolaylıkla bulabilirim. 3 katından 6 santimetre eksik. 312'nin önce 3 katını buluyorum. 3 ile çarpıyorum. 3 kere 2 6, 3 kere 1 3, 3 kere 3 9. 936'dan 6 santimetrede eksikmiş. Yani 936'dan 6'yı çıkarıyorum. 0, 3, 9. 930 santimetreymiş arkadaşlar. Neresi? Uzun kenarlarım. Yani şurası 930 santimetre, burası da 930 santimetre ve kısa kenarın karşısı da 312 santimetre. Ve bu bahçenin kenarlarına 108 santimetre aralıklarla en çok kaç fidan dikilir diye sormuş bana. O zaman ben çevre uzunluğumu bir bulayım ki çevre uzunluğundan kaç tane fidan dikileceğini kolaylıkla bulabileyim. Dikdörtgenin çevre uzunluğu neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. 2 tane kısa kenar uzunluğu artı 2 tane uzun kenar uzunluğuydu değil mi? Kısaltıyorum, siz anlarsınız. 2 kere 312 ve artı 2 kere 830'u bulursam dikdörtgenimin çevre uzunluğunu kolaylıkla bulabilirim arkadaşlar. 2 kere 2 4, 2 kere 1 2, 2 kere 3 6. 624 kısa kenar uzunluklarımın toplamı. 2 kere 0 0, 2 kere 3 6, 2 kere 9 18. 1860'da uzun kenarlarımın uzunluklarının toplamı arkadaşlar. Şimdi ikisini topluyorum ki çevre uzunluğumu bulayım. 4, 0 daha 4, 2, 6 daha 8, 8, 6 daha 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 1, 1 de elde vardı 2. 2484 santimetre imiş arkadaşlar kenar uzunluğu toplamı, yani çevre uzunluğu. Şimdi 108 santimetre aralıklarla fidan dikeceğim. Nasıl dikeceğim? Tabii ki 108 santimetre aralıklara böleceğim değil mi? 2484'ü 108'e bölüyorum arkadaşlar. 248'de 108 2 kere var. 2 kere 8 16, 16'nın 6'sı elde var 1. 2 kere 0 0, 1 de elde, 1 de elde vardı 1. 2 kere 1 2. 216'yı çıkarıyorum. 8'den 6 çıktı 2. 4'ten 1 çıktı 3. 2'den 2 çıktı 0. Onu yazmama gerek yok. 4'e aşağı indiriyorum. 324'te 108 3 kere var arkadaşlar. 3 kere 8 24, 24'ün 4'ü elde var 2, 3 kere 0 0, 2 de elde vardı, onu yazıyorum. 3 kere 1 3, 324'ten 324'ü çıkarıyorum 0. 23 tane ne oldu arkadaşlar? Aralık oldu. Yani ben ne yapabilirim? 23 tane fidan dikebilirim bu bahçemin kenarına. Evet arkadaşlar, sorularımız burada sona erdi. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, bundan sonra gelecek videolardan da haberdar olmak için abone olup zil işaretine tıklamayı unutmayın. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyorum. Hoşça kalın.